Bakayım.
Arkadaşlar ben e, dokuz yaşındayım. Üçüncü sınıfa gidiyorum. <laughs>
Ya adam gibi ismin ne?
Kadir.
Kaç yaşındasın?
dokuz.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
üç.
En sevdiğin futbolcu?
E, e, Neymar.
Tamam. Kendini tanıt.
Kanalım.
Takip edin. Sana.
Ben kaç
Mustafa kendini tanıt. İsmin ne?
Ee, Mustafa Kanal kardeş.
Kaç yaşındasın?
sekiz. Yedi buçuk.
Söyle.
Sekiz yaşındasın.
Söyle.
Anneme versene.
Kaç? Yedi sekiz falan ne?
Yedi.
Tamam. En sevdiğin futbolcu?
Ronaldo.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
İki.
Kendini tanıt.
İlker.
Kaç yaşındasın?
Dokuz.
Kaçıncı sınıf?
Üç.
En sevdiğin futbolcu?
Ronaldo. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Benim kanalıma abone olun. Benim kanalıma abone Benim ismim Nuh Mete.
Kendini tanıt.
Anne dur ya.
He.
Ee, dördüncü sınıfa gidiyorum.
Kaçıncı sınıf?
on yaşındayım.
Beşe geçeceksin.
Ee, Ronaldo'yu en çok seviyorum.
Ben de. Ronaldo'yu en çok seviyorum.
Ronaldo'yu çok seviyorum. Abi ne olur. Buna da abone.
Tamam.
Ronaldo'yu çok seviyorum. Arkadaşlar. Hadi bak.
Ege kendini tanıt.
Ben Ege.
İsmin? Kaçıncı sınıfsın? Kaçıncı sınıf?
Altıncı sınıfa geçeceğim.
Kaçıncı yaşındasın?
On, on bir buçuk.
<laughs> En sevdiğin futbolcu?
On bir buçuk. Allah.
<laughs>
Ronaldo.
Tamam, görüşürüz.
O Mustafa abone olun.
Bay bay.